Sizce 600 sayfalık bir kitabın kelime kelime, harf harf ezberlenmesi mümkün müdür? Hem de bu kitap lisanını hiç bilmediğiniz bir dilde yazılmış olsa. Hem de her sayfasında karışıklığa sebep olacak birbirine benzeyen çok cümleler ve kelimeler bulunsa. Herhalde böyle bir kitabı ezberlemek için dahi olmak gerekirdi. Acaba böyle bir kitabın küçücük çocuklar tarafından kolayca ezberlendiğini görseydiniz ne düşünürdünüz? Herhalde derdiniz ki ya bu çocuklarda bir şey var, bu çocuklar dahidir ya da bu kitapta bir tılsım var ki sıradan bir kitap değildir. Ve sonra görseniz ki o çocuklar kendi lisanlarında yazılmış kısacık bir şiiri bile ezberleyemiyorlar. Acaba hiç şüpheniz kalır mıydı ki bu kitap harikulade olmasın? Yeryüzünde hiçbir kitap yoktur ki milyonlarca kişi tarafından kelime kelime ezberlenip her vakit milyonlarca dilde okunur olsun. Kur'an müstesna. Evet, 7-8 yaşlarındaki küçücük bir çocuk kendi lisanında olan bir şiiri bile ezberleyemezken Arapça bilmemesine, manasını anlayamamasına, ayetlerin birbirine benzemesinden dolayı karıştırma ihtimali olmasına ve Arapça harflerin mahreçlerinin birbirine benzemesine rağmen 600 sayfalık Kur'an'ı kolayca ezberleyebiliyor. Hiçbir ayeti başkasıyla karıştırmıyor. İşte Kur'an'ın bir çocuğun bile hafızasına girmesi ve ona ağır gelmemesi ve milyonlarca hafızalarda gezmesi ve her vakit milyonlarca dilde okunması ispat eder ki Kur'an Allah'ın kelamıdır ve onun sözüdür.